Merhaba arkadaşlar, TERASUS Yazılım kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün videomuzun dördüncü serisini çekiyoruz. Bugün kayıt işlemi yapacağız. En son arkadaşlar e, sayaç ve listeleme işlemini yapmıştık. Bugün de e, kayıt işlemini yapalım sizlerle beraber. Öncelikli olarak e, buradaki textlerin boş geçilmemesini sağlayabilmek için arkadaşlar bir error e, provider tanımlayalım penceremize. Şöyle bir tane tutuyoruz. Buraya bırakıyoruz. Tamam. Tanımladık bir tane. Şimdi kayıt tuşuna gelelim. Kaydet diyelim. Başlayalım arkadaşlar kodlarımızı yazmaya. Tabi önce e, boş geçilmemesi için gerekenleri bir yapalım. Ne yapacağız? Birinci şeyimiz bizim neydi? Kutucuğumuz rich text box bir nokta text nokta trim. Evet. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Eşit eşitse boşa. Burada direkt error provider nokta set error ne diyoruz? Burada yine e, parantez açıyoruz. Şöyle pardon. Ne yazıyoruz? Rich text box bir virgül mesajım, mesajımızı belirtelim arkadaşlar. Ne diyeceğiz biz buraya? E, boş geçilemez. Boş geçilemez. Bu şekilde yazalım arkadaşlar. Aynı şekilde yine if oluşturuyoruz. Yine parantezimizi açıyoruz. Bu sefer ne var? Text box var. Text box kaç? Birden başlayalım. Text nokta trim. Evet. Sonra yine eşit eşitse boşa. Yine error provider çağırıyoruz. Set error. Bu başta yaptığımız nedir arkadaşlar? Tekrar diyelim. Boş geçilmemesi için textlerimizin. Çünkü her bilgi bize lazım değil mi? A sorusu da lazım. B sorusu da lazım. Hepsi bize lazım. Ee, ondan dolayı bizim bunu yapmamız lazım. Boş geçilmez diyelim. Şöyle de yapalım. Şimdi şöyle ben direkt e, kopyala yapacağım arkadaşlar. İki tane oluşturdum. Herhalde herkes anlamıştır. Yine aynı şekilde. Neydi? birdi. Bunlar sadece ben şimdi text box iki. Yani sizde ne varsa siz ona göre yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani text kullandıysanız text, ne kullandıysanız. Ben e, text box iki kullandım. Text box altıya kadar kullandım ben. birden altıya kadar. Ben de o şekilde yapıyorum. Yani bu iki yazıyorsa bu satırda hep iki yazması lazım arkadaşlar. Sakın karıştırmayın. üç. Burası da üç olması lazım. Evet. Text box dört yapalım. Text box dört. Burayı da text box dört yapalım.
Ondan sonra zaten hızlıca şeye geçeceğiz. dört yapıyoruz. Bundan sonra text box beş. Text box beşimiz var bizim. altı ile yedimiz kaldı değil mi arkadaşlar? altı ile evet yedimiz kaldı. Niye bunu yazmıyor? Numlock kapamış. Ha, tamam. altı ile de yediyi hemen şöyle yapıverelim. altı diyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar. yedi yedi. Tamam. Bundan sonra arkadaşlar else açıyoruz. Eğer e, boş değilse, doluysa ne yap diyelim biz? Kayıt işlemlerini başlat diyelim. Yazalım arkadaşlar. Bir bağlantı açalım önce. Bağlantı open. Kayıt işlemlerini yapalım. Bağlantı open. Sonra ne diyoruz? Bağlantı open dedik. O L D B command. Ee, komut kaç kullanalım? Komut bir diyelim. Eşittir new O L D B command. Evet. Ondan sonra arkadaşlar komut bir nokta connection diyoruz. Connection bağlantımız nereden alacak? Evet. Nereye bağlanacağım diyor. Bağlantıya bağlanacak. Sonra tekrardan yine komut yazıyoruz arkadaşlar. Komut bir command text. Evet. Şimdi sorgumuzu oluşturalım. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Insert into. Ne diyeceğiz? Soru. Başlayalım arkadaşlar. Ne diyoruz? Birincisi neydi? Soruydu. A, B, C, D, doğru, doğru. Ee, konusu, e, sorunun sayısı arkadaşlar. Sorunun sayısı. Buraya kadar tamam arkadaşlar. Şimdi ne diyeceğiz? Nereden alacağım diyor ben değerlerimi. Values diyelim. Tekrar açalım arkadaşlar. Ne diyeceğiz burada? Arkadaşlar tek, çift, artı artı, pardon, çift, tek. Buraya yazalım. Birinci sorumuzu nereden alacak arkadaşlar? Bizim rich text box bir nokta text'ten alacak arkadaşlar. Ve devam edelim. Arkadaşlar iyi ama noktalamaya çok dikkat edin. Kayıt altına almaz. Bir de sizi çok uğraştırır. Yani hata verir. Hatayı da belki bulamayabilirsiniz. Ee, dikkat edin. Çift tek ee, nereden alacağı? Çift tek virgül yine tek çift yapıyoruz. Artı artı aynı şekilde arkadaşlar. Çift tek yapıyoruz arkadaşlar. Virgül tek çift. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar döngümüz. Text box bir Nokta text. Evet. Şimdi ne yaptık biz arkadaşlar? Ee, devam edelim. Ee, A şimdi soruyla A'nın kayıt edileceği text box birden bilgisini alacağını girdik. Devam edelim. Şu an B'deyiz. Yine artı artı yapıyoruz. Artı artı yaptıktan sonra ne yazacağız? Text box bu sefer ikideyiz. Nokta text. Tabi bunun sıralamasına aman dikkat edin arkadaşlar. Yani e, bu burada bir ise oraya da bir yazın. Eğer burada iki ise oraya iki yazın yani. E, normal gelen sıralamaya bakmayın. Ya da burayı bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sıralayın arkadaşlar. Benimki herhalde o sıralamada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde sıralayalım arkadaşlar. Ha, biz yediyi de yazmışız yanlışlıkla. Pardon, şunu bir silelim. Şunu bir silelim. Pardon. yedi bize dahil değil. Tamam. Evet arkadaşlar, devam edelim. Yine aynı şekilde tek çift yapıyoruz. Virgül yok pardon. Ee, çift tek virgül çift tek çift yapalım. Artı ne yazacağız? Text box iki şey üç pardon üçteyiz değil mi? üçteyiz. Nokta text. Evet. Hem yanlış yazmamak için bir dakika şöyle yapalım biz. Hem yanlışımızı da atlamış hem yanlış da yapmamış oluruz. Böyle yaparsak daha faydalı olur diye düşünüyorum. Direkt kopyalıyorum arkadaşlar. Ben hem yanlış yapmamak için. Evet, üç dedik. Şuraya dört yazacağız. Pardon. Ha. Ee, text box bir, iki, üç, dört, evet beş. Bir daha kopyalayalım. Ha, bir tane kalmış zaten beş. Hemen bir tane de altı yapalım. altı yaptık arkadaşlar. Bendeki sıralama soru bir A şey soru A arkadaşlar soru A B C D doğru ve e, konusu, bir de ne var arkadaşlar? Bir de sorunun sayısı var. Ha, onu unutmuşuz. Onu da hemen aynı şekilde yapalım. Sorunun sayısını kaçtan alacak? Label dokuzdan alacak arkadaşlar. Ben de label dokuzdan alacak. Ee, label, label dokuz. Hemen buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Çift tek. Ve şuraya bir E, noktalı virgül yaptığımız zaman buraya kadar arkadaşlar level dokuz, çünkü bizim e, sıramızı alacak arkadaşlar. Hangi sıradaysak ona göre çekecek. Level dokuz yaptık. Hemen aşağı devam edelim. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada e, komutu çalıştıralım. Komut bir diyelim. Nokta exe e, query dedik. Hemen dispose edeceğimiz bir herhangi bir şey var mı? E, komut biri de isterseniz şey yapılabilir ama ben direkt e, pardon şöyle yapalım. Bağlantımızı kapatalım. Bağlan nokta close diyelim. Bağlantı close. Evet. Ne diyeceğiz burada? Bir mesaj verdirelim. Hem mesajı bu sefer de uzun yazalım. Hem mesajları öğrenebilmek adına. Show yaptık. Mesajımız nedir? Ee, soru kayıt altına alındı diyelim. Soru kayıt altına e, alındı diyorum. Siz artık ne yazarsınız? Alındı. Kayıt altına alındı dedik. Evet. Ne diyeceğiz? Sistem diyelim. Bu arkadaşlar bizim şeyimiz. E, mesaj başlığı diyelim, ben söyleyeyim size. Öyle söyleyeyim. Mesaj, mesajı veren kim diyor? Sistem diyor. Siz ne yazarsanız yönetici de yazabilirsiniz. Farklı bir şeyler de yazabilirsiniz. Ne diyeceğiz arkadaşlar biz burada? E, pardon. Buraya yine bir virgül kullanıyoruz. Message box buton nokta OK cancel, hangisini kullanacaksanız ben direkt OK kullanacağım. Çünkü direkt tamam diyecek, yani yapacağı başka bir şey yok. Virgül arkadaşlar. Bu işaretlemelere çok dikkat edin arkadaşlar. Icons dedik. Nokta kullanıyoruz. Ne diyeceğiz? Information. Bence information kullanalım. Bilgilendirme olsun. Bu kadar arkadaşlar. Bir de ne diyelim? Ee, burada sayacımızı çalıştıralım. Sayaç bir daha bir saysın bize. Evet, sayacı da çağırmış olduk. Çünkü ne yaptık? Biz bir sayaç diye bir void oluşturduk arkadaşlar burada. Bizim sayacımız çalıştı. Şimdi arkadaşlar buraya kadar güzel. Burada ne yapacak? Bize kayıt altına alacak. Ee, ben şurayı sıfır sıfır diye getireceğim. Ee, niye sıfır sıfır diye getirdim? Bir de bir işimizin e, şeyi şu arkadaşlar. Kaç dakikamız oldu? Ee, on bir dakika olmuş. Oo, çok olmuş yine. Burada kayıt işlemimiz buraya kadar tamam arkadaşlar. Bizim burada bir sıkıntımız var. Niye sıkıntımız var? Şöyle e, her defasında artması lazım ama bizim o sayıyı da takip etmemiz lazım. Biz buna hiç girmeyelim. Biz e, ben bunu anlatırken de e, bilgi yarışması programında ve videomda, YouTube'daki videomda onu anlatmıştım. Buraya ben başta bir kayıt aldırıyorum. Sıfır bir kayıt aldırıyorum. Bu kayıttan sistem kendisi takip ediyor. Mesela soru yirmi ise yirmi birden takip ediyor. Ve benim attığım her soruyu yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçte devam ettiriyor ve son soruyu da silmemiz gerekiyor bizim.
Şimdi o şekil bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Ben e, hemen Rich Text Box bir diyorum. Ben deneme sorusu yazacağım şimdi bir tane. Benimle beraber yazarsanız daha zaten ileride anlaşılır bir şekilde olacak arkadaşlar. Ya biz ne yapıyoruz demeyelim de benimle beraber yazın arkadaşlar. Ee, sonucu beraber elde edeceğiz. Ben boş bir soru yazacağım şimdi. Benimle beraber siz de yazın arkadaşlar. Yine deneme diyorum ben. Deneme. Ben direkt hızlıca kopyalayacağım. Aşağıdaki zaten e, insert komutumuzda aynı şekil yapacağım arkadaşlar. Evet, hemen iki, üç, dört, beş ve altı yaptık. Bir de ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi kaydettireceğiz. Nasıl kaydettireceğiz? Direkt bunu alalım arkadaşlar. Direkt buraya yapıştırın. Herhangi bir şey olmaz zaten. Direkt alır. Buradan da sayacı tekrardan ee, tabii çalıştır. Burada çalıştırıyor muyuz? Evet, burada da çalıştırıyoruz arkadaşlar. Kaç soruysa sorunun adedini zaten. Buradan mesajı silin. Direkt, çünkü başta kaydedecek, hata verebilir. Hata vermemesi için, yani uygulamanın rahat çalışabilmesi için e, mesajımızı buradan sildik. Şimdi ve <clears throat> bir deneyelim arkadaşlar. E, bir de listelettirelim değil mi? Listeleme işlemi de yapsın. Listele diyelim. Tamam. Listelememiz de tamam. Burada da arkadaşlar aynı şekilde e, listeleyelim. Evet. Listelesin. Tamam. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Başta bir kayıt yapıyorum. Onu bir görelim. Hem ondan sonra bitirelim. Çok uzun sürüyor arkadaşlar uygulamamız. Yani sadece kayıt bayağı uzun sürdü herhalde. Arkadaşlar kodlarımıza iyi bakalım. Aman yanlış yazmayalım. Yani hele bu tek çift tırnaklar çok sıkıntılı. Yani onlarda çok dikkat edin. <clears throat> Yanlışa sebebiyet verebiliriz. <clears throat> Evet, bir açılsın. Evet, açıldı. Soru kayıt işlemleri diyelim. Evet, nerede hatamız var? Bir hata geldi. Ha, diyor ki bize insert derken diyor insert diye yazın diyor. Biz hemen onu insert diye bir değiştirelim. Insert. Evet, insert in, into. Şimdi sıkıntı olmayacak. Pardon, onu yanlış, bir dakika dur, onun diğerini değiştirmedik. Hemen onu da bir değiştirelim arkadaşlar. Ben oraya insert yazmıştım. Onu kabul etmedi. Siz de aynı şekilde insert yazın. Insert değil de Şu an derleme uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor. Niye bu kadar uzun sürüyor derleme? Bir dakika dur. Şöyle bir kapatalım önce. Evet. Bitirelim. Hemen şurayı da arkadaşlar insert değil de insert yapalım. Tamam. <clears throat> Evet. on altıncı dakikaya gidiyoruz. Çok uzun sürüyor. Yine nerede hatamız var? Error in into. Into dedi. Onu da into yapın diyor. Onu da into yapalım. Bir dakika. Into. <clears throat> Ne dedi gene? Bağlantı kapatılamadı. Bağlantı açık diyor arkadaşlar bize. Şimdi burada bağlantı açık dedi. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya bağlan nokta close diyelim. Benimle beraber yazın. Yani geride açık bir bağlantı varsa bağlantıyı kapatıyoruz arkadaşlar listeleme ile. <clears throat> Yani böyle bir şeylerde sonra yine tekrar yazmaya çalışmayın arkadaşlar. Geride bir açık bağlantı yanlışlıkla bıraktıysak, ha sayaçta, ha o sayaçta bırakmıştık, şimdi aklıma geldi. Neyse bir çalışsın, yine aynı hatayı verirse sayacı bu sefer düzeltiriz. Sayacın şuraya arkadaşlar bağlantı close yapmayı unutmuşuz. Onu ben dersin başında aklımdaydı, unuttum tekrardan. Yani onu söyleyeyim diyordum, onu bir türlü şey olmadı. Söyleyemedik. Yine aynı hata verirse oradan verecektir zaten bize. Evet. Bakın arkadaşlar iki tane deneme aldı şu an bize. Şu an iki tane denememizi aldı. Biz mesela soru yazalım. Ne yazalım arkadaşlar? Ee, soru olarak ne olabilir? Ee, Bilgi yarışması diyelim. Bilgi yarışması yarışması. Aynısını ben yapıştırıvereceğim diğer, diğerlerine. Hemen saydıracağım. Bilgi yarışması, bilgi yarışması diyelim. Bilgi yarışması aynı şekilde konusu da bilgi yarışması olsun. Kaydet diyeceğim. Evet, soru kayıt altına alındı dedi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar soruyu ikiden devam ettirdim. Aynı şekilde ha geri temizlemedi. Tablo clear yapmamışız. Onu da temizlettirelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an işlemimiz tamam. Ee, ben son olarak şu bağlantı close arkadaşlar onu hemen düzeltelim. Bağlantı close'u buradan yapalım. Ee, şuraya bir atalım arkadaşlar. Bağlantı close'u burada kapatsın. Bir de şuraya arkadaşlar listelememize tablo clear yaparsak e, bizim bir daha yüklendiği zaman aynı listeden bir daha bir daha değil de listeyi sıfırlayıp tekrardan üretecektir. Bu da size ek, ilk ek bilgi olsun arkadaşlar. Diğer işlemlerimizde de e, diğer videomuzda devam edeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızın devamı gelecek.